Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Mobil üzerinden vadesiz hesap nasıl açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. İster Garanti B B V A internet bankacılığı, isterseniz Garanti B B V A mobil üzerinden vadesiz hesap açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Onun, e, bunun için öncelikle menü tuşuna tıklıyorsunuz. Menü tuşu sizlere, e, yapabileceğiniz işlemleri listeliyor. Buradan hesapları seçiyorsunuz. Hesaplar ve ürünler menüsü üzerinden hesap açılışı adımlarını takip ederek Garanti B B V A mobil ya da internet bankacılığı üzerinden rahatlıkla vadesiz hesap açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.